Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Shiba'dan bahsedeceğim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Ben Shiba'yı Binance TR'den aldım. Global'den almadım. Bir buçuk yıldır da bu şekilde tutuyorum. Son zamanlarda aslında TR'den çıkartacaktım. CZ'nin gözaltına alınmasından dolayı globale atacaktım ilk başlarda. Hani globalden ne olur ne olmaz, global açık kalır her türlü diye. Belki TR'yi diğer uzantıları falan kapatırlar diye düşünmüştüm. Sonra saçma geldi. MEXC'ye çekmek istedim. Çünkü yatırımlarım MEXC'de çoğu. Sonra CZ içeriye alındığında birkaç tane haber okudum bir yerlerde. TR daha güvenli, global kapanabilir gibi bir algı oldu. Sonra dedim TR'de kalayım. Yani TR'de kalmak daha mantıklı geldi. Direkt bankaya çekim işlemi de olabiliyor. Çok da sıkıntı olacağını düşünmedim sonrasında. TR'de kaldık. Öncelikle ondan bahsetmek istedim size. Şu an Shiba Türk lirası olarak gördüğünüz gibi 3.032, sıfırdan sonra 3.032 birimden işlem görüyor şu anda. Bildiğiniz üzere birkaç ay öncesinde bu fiyatlar hayal gibi görünüyordu. Artık kripto borsasına kimse girmez. Kripto bitti artık, İstanbul borsası işte Borsa İstanbul falan, kötülemek niyetinde değilim ama her şeyin zamanı var. Bir buçuk yıldır kriptolar bitik durumdaydı. Borsalar yükseldi. Bütün para borsalara kaydı. Parasını kurtarabilen borsalara geçti. Parasını kurtaramayan mecbur bekliyor. 69 binlerden 60 binlerden Bitcoin alanlar mecbur bekliyorlar. Ama onun dışındakiler paralarını borsalara geçirdiler. Dünyanın her yerindeki insanlar borsadan kar yaptılar. Kısa dönem, uzun dönem artık neyse <clears throat> borsadan kar aldılar. Şimdi ise sıra ondan çıktı. Kripto borsalara geçecek. Kripto borsalar kendilerini gösterecekler. Bu böyle sirkülasyon şeklinde değişiklik gösterir. Şimdi geçelim Shiba'ya. Shiba Coin biliyorsunuz önceleri, yani ilk çıktığında bu coin kimse bilmiyordu. Şahsen ben de bilmiyordum ilk çıktığında, 2020'lerde çıkmış bir coin'dir. Ben 2021 boğasında tanıştım kendisiyle. Tanıştığımızda tabii çok fazla yukarıya çıkmıştı zaten. Çok da işin açığını söylemek gerekirse yüreklenemedim almak için. Sonrasında işte 2021'in ilk boğası bitti. Bütün coinler aşağı çakıldılar. Sonra 2021'in sonunda bir boğa daha oldu. Amerika ile alakalı olabilir mi? Belki Trump'la alakalı olabilir. Biraz daha ileri görüşlü şu an. Biden'ı biliyorsunuz. Nasıl bir insan olduğunu, boşluğa selam veriyor. O yüzden çok da İleri görüşlü bir insan olduğunu düşünmediğim için Amerika kaynaklı olabilir. Zaten farkındaysanız uzun zamandır bir sürü kripto coin'e dava açtılar. CZ'den de para aldılar. Yani bildiğiniz mafya gibi bir devlet zaten, biliyorsunuz, Amerika'yı anlatmaya gerek yok. Onun dışında Shiba'nın kendi fiyatına gelecek olursak arkadaşlar, buradan girilir mi sorularına kesinlikle cevap veremem. Yatırım tavsiyesi veremem. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat ben Shiba'nın Leash hariç coinlerini tutuyorum. Leash'i de alırım aslında ama <clears throat> Shiba'nın kendisi ve Bone bana biraz daha böyle baştan beri sıcak göründüğü için ikisini de tutuyorum. Bone'den de önceki videoda bahsettiğim gibi kar da aldık. Kendi paramızla tutuyoruz. Tabii ki bu aya kadar hodl edeceğiz. Shiba'yı özellikle ben kesinlikle bu Shibarium açıklandı tabii ki. Shibarium şu anda açık ama yakımlar o bu falan, yani hem halving görmedik daha. Shiba'da nasıl bir potansiyel var onu görmek istediğim için Shiba'yı kesinlikle boğa bugün bitti hani kafasına girmeden kesinlikle elden çıkarmayı düşünmüyorum. Onu belirtmiş olayım. Shiba'yı kesinlikle ne yarısını satarım ne bir kısmını satarım. Öyle bir şey düşünmüyorum. Shiba'yı kesinlikle tutacağım. Onu belirteyim. Tabii ki siz ne yaparsanız sizi ilgilendirir. Kesinlikle benim lafımla şunu alayım bunu aldım, Sizin al dediğinizi aldık düştü falan demeyin arkadaşlar. Para sizin paranız, kendinizi riske atmayın. Şimdi şöyle dediğim gibi Shiba'yı bu aya kadar bekleteceğim. Shiba biliyorsunuz Shibarium ağını kuruyor. Kendi ekosistemini kuruyor Shiba biliyorsunuz. Bakalım nasıl olacak? Boğa'da neler bizi karşılayacak? Göreceğiz. Bakalım nerelere kadar çıkabilecek? Çünkü önceki boğada biliyorsunuz dolar bazında 4.088'leri gördü. Sonrasında düşe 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 savaştan sonra bayağı düştü, çakıldı aşağıya. Şimdi bakalım boğada nereleri göreceğiz? Ben dolar bazında 2.0 atacağı kanaatindeyim. Tabi bu benim hedefim, gelmeye de bilir. Ama ben 2.0 gelmeden, boğada 2.0 atmadan, dolar bazında tekrarlıyorum. 2.0 atmadan kesinlikle satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. O zamana geldiğinde de zaten güzel karlar elde etmiş olacağımı düşündüğüm için o yüzden düşüncem bu şekilde. Kısa bir bilgi vermek istedim. Sorularınız varsa, başka coinler hakkında düşünceleriniz varsa, benim fikrim ne diye düşünen varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sizlere yardımcı olmak isterim. Bilgim dahilindeyse tabii ki. Bundan sonraki videoda başka bir coin'in açıklamasını yapacağım. Kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Kendi aldığım coin'den bahsedeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.